Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Yorumlar bizim için çok değerli. Geçen videomuzda elektromuzun klavyesini yapmıştık. Kaba işçiliği bitmişti. Bu bölümde kaldığımız yerden yine devam edeceğiz. Öncelikle bağlamamızın teknesini zımparalayacağız, tesviye edeceğiz, son haline getireceğiz. Ondan sonra bağlamamızın frezesini koyarak videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen teknemizi zımparalayalım. Ben kendimi yine her zaman olduğu gibi korumaya alacağım arkadaşlar. Maskemi ve şapkamı takacağım. Biraz toza maruz kalacağım için. Evet, zımpara işlemine başlıyoruz. Zımpara işlemimiz bitti. Teknemizi güzel tesviye yaptık. Yaprak birleşim yerlerinde olan sırtları komple tesviyeledik. Elimizi sürdüğümüz zaman şöyle yüz yuvarlak elimize gelmesi lazım teknenin. Tesviyesini yaptık. Şimdi frezesini açacağız. Kenarların kapak frezesini açacağız. Ve kapak frezesini koyacağız beraber. Kapak kenarına böyle polyester frezelik malzememiz var. Suni sedef de deniyor buna. Altında çift çizgimiz, en altta siyah, beyaz ve üstünde suni sedef dediğimiz polyester işçiliği var. Ona göre buradan ben bıçağımızın boyunu ayarlayacağım ve 1 milimde boşluk bırakacağım. Çünkü üzerine boya atacağız. Boya payını düştükten sonra Evet. Bıçağımızı sıkıştıracağım. Şimdi de kalınlık ayarımızı ayarlayacağız. Yüksekliğimiz aşağı yukarı tam gelecek gibi. Kalınlığımızı da şuradan şöyle bakabiliriz. Yine kalınlığımıza da dış paydan 1 milim kadar bırakacağız. Çünkü siyah polyester yapacağım ben buna. Yarım milim kadar siyah polyester kalınlığı gelecek. Tesviye payıyla birlikte 1 milim kadar tesviye payı bırakacağız. Sevgili arkadaşlar, makineyi çalıştırmadan önce ben biraz bu polyester işçiliğinden bahsetmek istiyorum. Tamamen polyesterden oluşuyor. Dökme polyesterden. Cila tipi değil, biraz yumuşak kalıyor. Bunun içerisinde epoksi dediğimiz boya karışımı ve sedef, sıvı sedef olan karışımdan karıştırılarak bu şekil bir tabaka. Bunların boyutları 3 metre boyutunda. Bunları parçalıyoruz tabi. Lazerde bunları böyle ince ince dildikten sonra bağlamaya uyguluyoruz. Ben biraz daha bunu açmak istiyorum. Bu polyester işçiliğini gerçek sedeften daha üstün tutuyorum. Neden tutuyorum? İşçilik bakımından. Tabii ki gerçek sedef daha kaliteli bir ürün. Ama bağlamanın üzerine uyguladığımız zaman polyesterle bütünleşiyor arkadaşlar. Yani üzerine attığımız cila tipi polyesterle bütünleşiyor ve daha ileriye doğru bir kabahat çıkmaması için işte polyester üzerinden atmıyor. Polyesterle bütünleşiyor. Ama gerçek sedef, o denizden çıkartılan gerçek taş sedefler üzerinde polyesteri bir müddet sonra atıyor ya da ufak darbelerde üzerindeki cilayı atabiliyor. Bunun öyle bir şeyi yok. O yüzden ben bunu kullanmayı daha çok tercih ediyorum. Artı kenarlarda sert bir tabaka oluşturmuyor. Freze kenarlarında kullandığımız için kapak kenarlarında yumuşak, biraz daha yumuşak olduğu için daha iyi tercih ediyorum ben. Yalnız bunları sap kenarlarına kullandığınız zaman biraz içeride bırakıp üzerine birkaç kat cila tipi polyester uygulamak gerekiyor. Yoksa perdeler kenarlarını ezebiliyor. Evet, bununla da söyledikten sonra hemen frezemizi açacağım ve bunları beraber kenarlarına nasıl döşüyoruz, nasıl bunları takıyoruz onları göreceğiz arkadaşlar. Önce arka kısmından şöyle bir, evet, yüksekliğimiz gayet iyi. İstediğimiz kadar, tam istediğim yükseklikte. Biraz daha alayım dış kalınlığını.
Evet. Kapak üzerinden ve kapak kenarından istediğim kalınlık kıvamında komple ben şimdi kapak kenarlarını açacağım frezemle. Kapak kenarının frezesini açtım aşağı yukarı. Bazı bölümlerde frezenin siperi tam denk gelmediği için onu ben aslında biraz da kenarlarını frezenin kenarını E ile düşürttüm ben otursun diye, ama yine de bir kısmı oturmuyor ve kalınlıkları eşit çıkmıyor. Onları da ben zımparayla ayarlayacağım yapıştırmadan önce. Buraya gelmişken ben bir açıklamada da bulunmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımız yorum yapmışlar bazı konularda. Onlar da sırası geldikçe ben açıklamak istiyorum. Bir arkadaşımız bağlama kapağına çivi çakılır mı diye işte bir yorum yapmış. Evet arkadaşlar, bağlamanın kapağına çivi çakılır. Ama çakılacak yerlerini iyi tespit etmek lazım. Bakın kenardaki çivi izlerimiz hiç kalmadı. Frezemiz aldı götürdü. Ha, kapağın ortasındakileri de ben bilerek bilinçli olarak çaktım. Niçin? Alttaki balkonumuzu tam tutsun diye. Çivi deliklerini de daha sonra küçük kürdan şeklinde çivilerimizle, ağaç çivilerle kapatacağız. Zaten üzerine polyester boyası geleceği için görünümde hiçbir sıkıntı olmayacak. Ama bağlamamızın sağlamlığı artacak. Bağlamamızın ömrü artacak. O yüzden ben ne ustalığımı ne de bağlamanın kaderini kötüye götürecek bir şeyde bulunmam söylemek istedim arkadaşlar. Frezenin siperinin oturmadığı yerleri, bazı yerleri biraz daha zımpara yardımıyla genişleteceğim.
Aslında videolarımızı tam izlediğiniz zaman içerisinde sorduğunuz soruların birçok cevapları da mevcut. Elimden geldiği kadar, aklıma geldiği kadar açıklamasını yapıyorum arkadaşlar. Daha önceden söz verdiğim gibi hiçbir sır bırakmayacağız. Tüm açıklığıyla hepsini anlatacağım ben. Yanlış anlaşılma da olmasın, yorumlarınızdan memnunum. Her türlü yorum yapabilirsiniz. Başımın üstünde yeri var. Hakaret içermediği sürece hepsinin başımızın üstünde yeri var. İlerleyen zamanlarda zaten prodüksiyonumuzda karar vermiştik. Bir canlı yayın da yapacağız. Onu daha önceden sizlere bildireceğiz. Canlı yayında da bizlere istediğiniz şekilde ulaşıp istediğiniz soruları sorabileceksiniz. Öyle bir projemiz de var. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Hazır konu açılmışken sevgili arkadaşlar, birkaç yorumda da bu malzemeleri nereden alıyorsunuz diye, nereden temin ediyorsunuz diye sormuş arkadaşlarım. Onları da ben söyleyeyim. Gideceğiniz yerde benim tüm ölçülerim de var. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sorun yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bu plakaları Bayrampaşa'da düğme imalatı yapan bir arkadaşım var. Mehmet Emin Şin. Ona da sosyal medyadan ismini yazarsanız çıkıyor zaten. Bu dökümleri, bu plakaları döküyor. Ve işinde gerçekten gayet de çok başarılı. Yani siz ona götürün rengini, şeyini, seçeneklerinizi götürün, aynısını dökmeye çalışıyor ve çok yakın oluyor yani. İstediğiniz şekilde dökümler elde edebilirsiniz kendisinden. Ayrıca lazer kesimlerini de ben kendisinde yaptırıyorum. Tüm ölçülerim de orada dediğim gibi. Yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Kalınlıklarımız da standartlaştı. Freze kalınlığımız her tarafı aşağı yukarı aynı şekilde. Zımparayla aynı zamanda kapak kenarında tesviye etmiş. Estetiğini biraz daha artırmış oluyoruz. Malzememiz polyester olduğu için bunu sıcak tutkalla yapıştıramıyoruz. O yüzden ben bunu yine hızlı yapıştırıcı kullanarak yapıştıracağım.
Hazır konu açılmışken ona da değineyim ben. Hızlı yapıştırıcıyı daha öncelerden kullanmadan bazı arkadaşlarım kullanıyordu. Ben de diyordum kendilerine ya hızlı yapıştırıcıyla bağlama olur mu, yapılır mı falan. Kullandıktan sonra, sağlamlığını gördükten sonra gerçekten ben de kullanmaya başladım. Tavsiye ediyorum. Sıcak tutkal sıcakta ve rutubette etkileniyor ama hızlı yapıştırıcı kesinlikle etkilenmiyor arkadaşlar. Ve çok kuvvetli bir tutkal, çok kuvvetli bir yapıştırma kuvveti var. Yani emin olabilirsiniz, yapabilirsiniz. Hızlı yapıştırıcı ve Japon'da kullanabilirsiniz. Kendim de kullandıktan sonra o kanaata vardım. Şimdi hızlı yapıştırıcıyla ve ateş yardımıyla bu polyester sedefimizi kapağın kenarına döneceğiz. Polyester çıtalarımızın yanlarındaki parlaklıkları tamamen alıyoruz. Aynı zamanda lazer kesim olduğu için dip kısımlarda köşe kalıyor. O köşelerde tespit etmiş oluyoruz. Diğerinde aynı şekilde. Elektro bağlamalarda özellikle bu polyester işçiliklerini sık kullanabilirsiniz. Üzerine yaptığımız cila tipi polyester tamamen bununla bütünleşiyor. Ve daha sağlam, daha uzun ömürlü bir işçilik oluyor. Yapıştırıcımı sürmeden önce çıtayı biraz ben yerine alıştıracağım. Şöyle çakmakla ısıttıktan sonra zaten hamur gibi oluyor arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz şekilde işlem yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi işlemesi de kolay. İşçiliği de daha kolay. Ve güzel bir görünüm katıyor elektrolara. Tabi bunları kuru bağlamalara da yapabiliriz. Akustik bağlamalarda da kullanıyorum yani kapak kenarlarına. Birkaç dakika durduktan sonra zaten soğuyor ve geri açılmıyor. Şimdi hızlı yapıştırıcımı süreceğim. Çok fazla abartmadan sürüyorum bunu ben. Dışarıya taşmayacak şekilde. Daha sonra sıvı Japonla tamamen yapıştıracağım.
Şimdi spreyimizi sıkıp bazı kısımları tutturacağım. Kapak aralarında boşluk kalmadığına emin olduktan sonra spreyle ben tamamen yapıştıracağım. Evet. Özellikle teknenin yuvarlak kısımlarında, arka kısımlarında şöyle boşluk kalabilir. Elimle destekleyip şöyle 8-10 saniye bekledikten sonra zaten donuyor. Alt kısımdan şimdi ben sıvı Japon'dan destekleyeceğim. Birer damla böyle zaten her tarafına alıyor. Dediğim gibi polyester işçiliğini başka bir tutkalla yapıştırma şansımız yok. O yüzden hızlı yapıştırıcılarla yapıştırıyoruz ama tamamen yapıştığına emin olmak gerekiyor. Biraz da pahalıya mal olduğu için bu yapıştırıcılar fazla tercih edilmiyor sanırım. Son zamanlarda yapılan zamlarla birlikte bayağı bir pahalandı bunlar da. Evet, sol tarafın işçiliği bitti. Ben bunu şimdi tamamen yapıştıracağım ve keseceğim. Ondan sonra diğer ucundaki eki de yaptıktan sonra diğer kısmını da saracağız. Kıl testeresiyle buradaki fazlalığı alıyorum.
Ve tam bir alıştırma olması için de yine küçük bir makineyle bir tık gireceğim oraya. Ek yerimizin hiç belli olmaması için, tam bir devam etmesi için bir tık makineyle oradan az bir şey alacağım. Evet. Göründüğü üzere makineyle açtıktan sonra 0'a 0 aynı devam etmiş olacak. Şöyle buraya hatta ben biraz şöyle ısıtıp yaklaştırayım. Daha da güzel görünecek. Daha da güzel anlayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi 0'a 0 bir alıştırma olmuş oldu. Evet. Kaldığımız yerden yine yapıştırmaya devam edeceğiz. Aynı şekilde. Bittiği kısımdan sap kenarı frezelere devam edeceği için buradan 1-2 milim boşluk kalsa da o kadar çok önemli değil. Ama yine güzel oturmuş oldu. Şimdi sağ tarafın tutkalını da sürüp montajımızı yapacağız. Hızlı yapıştırıcımızı yine sürüyorum.
Bu ek kısmına sürdükten sonra çabuk bir şekilde yapıştırmam lazım. Çünkü biraz önce oraya sprey sıkmıştık. Hemen burayı tutturuyorum. Ek yerimiz de güzel oldu bu şekilde. Ek yeri belli olmaması için ben biraz baskı uygulayacağım. Öncelikle burayı yapıştıracağım. Gayet de güzel oldu. Sizler de inşallah görebiliyorsunuzdur. Ek yerimiz şu anda hiç belli olmuyor. Sanki bir bütün parçaymış gibi alışmış oldu. Evet, yapıştı, bırakabilirim artık. Aralarda böyle baskı uygulayarak boşluk var mı diye bakıyorum. Ve tamamen oturmuş. Şurada birazcık var. Burayı da yine şöyle elimle yapıştıracağım onu. Evet. Şimdi ince Japon'la ben her tarafını destekleyeceğim. Ve işlem bitmiş olacak. Öncelikle alt kısımdan birer damla yeterli. Zaten içine kadar işliyor.
Ek yerimiz de yine buradan karşılamış birbirini. Siyah beyazı, beyaz siyahı çok güzel şekilde görünüyor. Şimdi önce ilk yapıştırdığımız yerden başlayarak bantları alıyorum. Ve kapak kenarlarından da yine sıvı Japonla destekleyeceğim. Bir dahaki videomuzda da yine manyetik kenarlarımızı, tabaka kenarlarımızı, fix kenarlarımızı aynı şekilde polyester işçiliklerimizle çerçeve yapmıştık. O çerçeveleri montajlayacağız. Yine çok fazla zamanınızı almazsak klavyemizi yapmaya çalışacağız. Evet. Kapak kenarı masifimizi dönmüş olduk. Bu kadar sıkmaya bile gerek yok. Arkadaşlar birer damla döküyor aslında. Ama ben yine emin olmak için bolca şöyle aralarda dolsun diye fazladan sıvı Japonla destekliyorum. Daha sonraki yapacağımız işlemlerde zaten komple polyester dökeceğimiz için hiçbir boşluk kalmayacak. Ağaçla ve kenardaki masiflere tamamen bütünleşecek. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Teknemizin zımparasını bitirdik, tamamladık. Frezemizi açtık ve yerine taktık. Bir dahaki videomuzda da kalan işçiliklerimizi tamamlayacağız. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Cümleten hoşça kalın diyorum.